Arkadaşlar, <clears throat> kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün ciddi bir açılış yapmak istedim. Yemin ederim ciddi bir açılışım şu anda. <laughs> Neyse gülüyorum ama kusura bakmayın. Neyse. Ee, bir konuda konuşmak istiyorum. Ne konusunda? Berat konusunda. İçimden söyledim Berat konusunda. Ne konusunda olacak? Lily ile Berat konusunda olacak tabii ki de. Arkadaşlar mesela hani sevgili yapıyorlar ya oyunda. İşte düzgün yapın amına koyayım. Benim şimdi eski sevgilim var Berat diye. Ee, o da Lily diye bir tane kızla. Manit yani manita. Ee, Lily bunu kandırıyor. Bu da yiyor tabi. Bir bok varmış gibi yiyor. Ben diyorum ki inanma diyorum. Geçen şey bana diyor ki Berat, Lily beni silmiş diyor. Tamam dedim. Sevmemiş demek ki seni demiş. Kandırmış dedim. Bana inanmıyor hala. Beyefendi. Beyefendi inanmıyor. Neyse. <clears throat> Arkadaşlar küfür edeceğim de pardon. O kızın ağzına sıçayım. O kızın sike sike çoğaltayım. Orospu çocuğu. Neyse. Sinirlerim bozuldu şu anda. Arkadaşlar kandırıyor resmen çocuğu ve o da yutuyor. Saf ya birazcık. Diyorum saf. Akıllı. Saf. Tabi çocuğu tek başına gördü. Ne dedi? Bu salak zaten. Pardon. Demiyorum ona. Salak zaten, ben bunu kolayca kandırırım dedi. Ben de ruhunu biliyorum kızların. Çünkü bir tane benim kankam vardı, Fesat. Fesat mı? Fesat kankam vardı İrem diye. Ondan biliyorum ben. Adını da veriyorum bu arada. Neyse. Çocuğu kandırıyor. Üstüne üstlük de şey diyor. Snapchat'ten konuşuyorlar. He, bir de üstüne üstlük çocuğu siliyor. İşi bitti ya, hani şey yaparsınız. Bir kere burnunuz akar, mendil alırsınız. Sonra işiniz bittiğinde çöpe atarsınız ya, onun gibi bir şey oldu çocukta. Silmiş çocuğu. otuz dört arkadaşı yerine otuz kalmış. Ç- yoruma da şey yazmış. Bir tane video atmıştı. Gidiyorum ben şimdi şarkısı. Öyle bir video atmıştı. Ee, sonra Lily diye şerefsiz. Tamam mı? Velet olduğu belli zaten. Blackpink fotoğrafı koyuyor. Fotoğraflarına video da paylaşmıyor anasını satayım. Neyse.
Blackpink fotoğrafları koyuyor. Velet olduğundan belli zaten. dokuz yaşındaki velet. Neyse. İşte arkadaşlar. <clears throat> Ondan dolayı çocuğu kandırıyor. Yutuyor tabii ki de. Salak zaten. Niye yutuyorsun? İyilik için konuşuyorum, sinir ettiler beni. İnanmıyor bana da. Çocuk saf ya. Seviyor ya onu hala. Neyse. Arkadaşlar Lily ben G G yaptım hesabını bu arada, banladım. İyi yaptım. Hesabını sildim anasını. Biraz sonra kendisini sileceğim yani. Neyse. Sinirim çok bozuldu. Çocuğu kandı. Tamam mesela bir gün, iki gün, dört gün, üç gün oynarsın. Bir kard kankanla oynarsın bir gün, üç gün, dört gün. Sonra güle güle kanka, yarın görüşürüz dersiniz ama kandırmazsın değil mi? Silmezsin kankanı oyundan da. Öyle bir şey. Silmiş gerizekalı Lily. Lili'nin, Lily değil tam ismi. Betül de aslında. Oyunda gerizekalı Lily koymuş. Bari Lily tipin olsa Lily gibi. Allah Allah, ismine yakışmıyor bir kere Lili'lik. Gerizekalı seni. Böyle kızlar ne yapacağım biliyor musun? Arkadaşlar böyle kızlar var ya. Şu bir dakika. Nerede o? Nerede nerede nerede? Heh, gerinme. Bu var ya. Üstüne oturacaksın, sikeceksin yani böyle. Böyle yapacaksın. <clears throat> Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Ben böyle konuştum. Neyse. Görüşmek üzere. Bay bay.